Türkiye Süper Ligi'nde şampiyon olan Galatasaray'ın kupası Fethiye'ye geldi. Fethiye Galatasaray Taraftarlar Derneği'nin düzenlediği şampiyonluk kupası kutlamasında büyük coşku yaşandı. Beşkaza Meydanı'nda düzenlenen programda şampiyonluk kupası meşaleler eşliğinde karşılandı. Şampiyonluk kupasını Galatasaray Futbol Takımı'nın minikleri ve taraftarlar birlikte kaldırdı. Meşale şovları renkli görüntüler oluşturdu. Şarkılar ve marşlar ile şampiyonluğu kutlayan Sarı Kırmızılılar, bu galibiyette emeği geçen herkese teşekkürlerini sundular.
Ses kontrol, sound check, Fethiye bir iki.
Lay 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 lay. Nasıl ki bu milletin tacıdır yıldızlar. Kalbimiz sende çarpar, layıksın bu sevgiye.
Dün görünce
Serdar.
gözlerimi kısarım, güller açar bir anda, işte seninle bir ömür.
Hazır mısın?
Güller
Şimdi söylemeyen Fenerli olsun.
elince yangın yeri hep buralar sayende, yok şikayet, gel bir sarıl.
İstanbul Türk Telekom Arena'dan sonra Anadolu'da ilk defa Fethiye'mizde. Şimdi hep beraber kaldıralım. Geçen hafta iki aydır Rusların ellerindeydi. Bu hafta bizim ellerimizde. Teşekkür ederim.